Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi 10A telefon var. Telefon donup kalmış. Dokunmatiği çalışmıyor şu an. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yeniden başlatacağız. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Bekliyoruz. Telefon, evet, şöyle telefonumuz şu an kapandı. Kapanmadı. Tekrar deneyelim. Bir 15 saniye falan basılı tutuyoruz. Evet, şöyle titreşim geldi. Telefon yeniden başlatıldı. Telefonumuz şu an yeniden başlatılıyor. Evet, şöyle telefonumuz açıldı. Gördüğünüz gibi şu an dokunmatiğimiz çalışıyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Eğer dokunmatiğiniz çalışmazsa şöyle ses kısmı açma kapama düğmesine 15-20 saniye basılı tutuyoruz. Telefon yeniden başlatıldığında dokunmatiğimiz gene çalışıyor. Ya donduğunda da bu işlemi yapabilirsiniz.